Merhaba, ben Şüheda. Harika bir içerikle karşınızdayım. Bu içeriğim Londra'da bir hafta hem de ekonomik bir gezi planı. Her gün size video atmaya çalışacağım ve umarım başarılı olurum.
It's all London, baby. Here we go.
İngiltere'ye gidebilmek için önce ne yapıyoruz? Vizemizi alıyoruz. Vizemizi nasıl alacağımızı ben zaten vize videomda açıklamıştım. İtiraf etmek gerekirse videomu izleyip gerek YouTube yorumlarına gerek Instagram D M'lerinden bana yazıp İngiltere yolcusu olduğunuzu belirtmeniz beni çok mutlu etti. Umarım çok eğlenirsiniz. Şimdiden iyi yolculuklar. Videomuza başlayabiliriz. Şu an Heathrow'dayız ve Terminal ikide olmamız gerekiyor. Hadi hep beraber Underground'da yürüyelim. Underground'da İngiltere maceramızın aslında ilk adımını atmış oluyoruz. Neden öyle? İngilizler yaptıkları e, ulaşım planlama çalışmalarıyla gerçekten çok övünüyorlar ve hakkını da veriyorlar. Gerçekten Londra'da çok güzel bir ulaşım sistemi oluşturmuşlar. Sizin için baktım, bu maceramız üç nokta on pound'la başlıyor. Metrodan bineceğiz ve Piccadilly'e doğru yola çıkacağız. Size tavsiyem en yakın bayiden hemen gidip bir Oyster kartı alalım. Oyster kartları beş pound. Bu beş pound'u aldıktan sonra makineden Zone bir ve üç, evet Travel Card diye geçiyor. Zone bir ve üç arasını seçip kırk pound'u da öyle ödüyoruz. Yani toplam kırk beş pound'a artık bizim ulaşım için para harcamayı düşünmemize gerek yok. Piccadilly Meydanı'na çıktığımız an böyle kocaman devasa elektronik reklam tabelalarını göreceğiz. E, muhtemelen her yerde sokak müzisyenleri vardır. Piccadilly Circus'ı mutlaka gece görün. Çünkü o gece ambiyansı inanılmaz keyifli oluyor. Zaten Piccadilly birçok noktanın birleşimi. Chinatown, Oxford Street. Onların hepsinin birleşimi Piccadilly olduğu için bir hafta Londra'da geçirdiyseniz, yani geçirecekseniz ister istemez hep oraya yolunuz çıkacak. on beş dakikalık bir yürüyüşün ardından Mall Meydanı'na çıkacağız. Buckingham Sarayı'yla Trafalgar Meydanı arasında kalan bir bölge ve sabahları o bölgeyi kapatıyorlar çünkü gardiyan değişim töreni oluyor. Keyifli bir ortamı var. Her yer İngiliz bayrakları, bir sürü turistler, neşeli, şen şakrak bir bölge.
sekiz dakika yürüdükten sonra Horse Guard Parade, evet, ee, o meydana geçeceğiz. O meydana mutlaka girin. Her gün sabah sekiz, akşam dörde kadar zaten iki tane atlı muhafızı görmeniz mümkün. Ama daha kalabalık bir ortamı görmek istiyorsanız sabah on on bir arası oraya ulaştığınız zaman bir sürü atlı muhafızı görüp onlarla resim çekinebilirsiniz. Bulunduğumuz bölgeye iki dakika uzaklıkta Downing Caddesi var. Downing Caddesi nereden biliyoruz? Siyah bir bina, siyah kapı, üzerinde on yazıyor. Mutlaka haberlerde de görmüşsünüzdür. Orası British Prime Minister, yani İngiltere Başbakanı'nın ikamet ettiği yer. Orayı uzaktan görebilirsiniz fakat yanına yaklaşmamız mümkün değil. Londra'ya geldik. Bunun en iyi kanıtı neresi? Tabii ki de Big Ben. Big Ben'e beş dakikalık bir mesafe uzaklıktayız. Üzücü bir haberim var size. Big Ben'i iki bin yirmi bir yılına kadar görmemiz mümkün değil. Restore ediliyor. Big Ben'e geldiysek kafamızı sağa sola çevirdiğimiz an direkt parlamento binasını göreceğiz. Parlamento binası İngiliz soylularının ve parlamento üyelerinin ağırlandığı bir yer. Çok devasa büyük bir yapı. Zaten bin yüz odası var. Yedinci durağımız Westminster Manastırı. Westminster Manastırı'na giriş yirmi pound. Eğer tarihle ilgileniyorsanız orası gerçekten önemli bir yapı. İngiliz krallarının, çoğu kralının daha doğrusu tacının takıldığı yer orası. Ama bahçesine girip çevresini görmeniz mümkün. Bunun için güvenlikten geçip bahçe etrafında yürümeniz yeterli. Ben öyle yaptım. Çok yürüdük. Evet, artık biraz oturmanın vakti geldi. Hemen yakınınızda Saint James Parkı var. Saint James Parkı'nda inanılmaz derecede fazla kuş çeşidi var. Şu an sayısını hatırlamıyorum ama oradaki panoda görebilirsiniz. Kuşlara benim biraz fobim var. Bana saldıracaklarmış gibi hissediyorum. Bunun bir ismi var mı bilmiyorum ama o fobi neyse o bende var. Ona rağmen oraya girişimi hiç engellemedi. Hatta iki üç kere o parktan geçtim. Kraliçenin kuğusuna kadar her şeyi orada görebilirsiniz.
Meşhur Buckingham Sarayı'nın oraya gitme vakti. İngiltere'ye gittiğim ilk hafta oraya gittim ve gardiyan değişim törenini izledim. Büyük bir başlangıç oldu benim için İngiliz kültürünü öğrenmem adına. Şimdi hiç telaş etmeyin. Eğer bir hafta gibi bir süreçte Londra'daysanız o töreni mutlaka görürsünüz. Hemen onun web sitesine giriyoruz. Ben size altta öneririm. O web sitesinden çizelgeye baktığınız takdirde haftada üç dört kere bu yürüyüş gerçekleştiriliyor. Bu tören halka açık oluyor. Siz de görebilirsiniz.
Folks, can we keep moving, please? This area must stay clear.
Ah ouais, les Turquie, ouais, ouais, c'est c'est- c'est très bien ça. Ah ouais, ouais, je comprends. D'abord, et après ça, c'est direct ou non?
Son noktamız Green Park. Green Park'ta herhangi bir fast food ürününü alıp artık sevgiliniz, aileniz, arkadaşlarınız kimle gittiyseniz orada keyifli bir akşam yemeği geçirebilirsiniz güneşin batışını izlerken. Hatta size bir akşam yemeği tavsiyesi. Eğer sushi seviyorsanız ben orada Itsu markasını çok sevdim. Oradan sushi alıp işte artık kolanızı içeceğiniz, oturup keyifli bir güneşin batışının o ambiyansta güzel bir yemek yiyebilirsiniz. Evet. Tavsiyem üzerine oraya gidenler, oraya daha önce gidip o anılarını yad edenler, oraya gitmeyi planlayan herkes bu videonun altına yorum olarak yazabilir. Ben de sizleri yakından tanımak istiyorum. Çünkü artık yol arkadaşıyız.
I promise.
Forever and ever?
Yes, Christopher Robin. Forever and ever.
Çok yoruldunuz değil mi? Westminster bölgesiyle başlayan Londra maceramızın ilk günü tamamlamış olduk. Görüşmek üzere. Her türlü yorumunuzu bekliyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Be the Tower of Big Ben, the rosy red cheeks of beauty.